Mesela Türkmeneli bölgesinde Kerkük'te olsun, e, Musul'da olsun Türkmenlerle birlikte bir sürü farklı etnik grup var. Kürtler, Araplar var.
Hı hı.
Bunlarla Türkmenlerin ilişkileri nasıl bölgede?
Hı hı. Hiçbir zaman kötü diyemem. Net bir şekilde söylüyorum. Hiçbir zaman e, kötü diyemem. Çünkü bu coğrafyaya baktığımız zaman, Kerkük'e baktığımız zaman bakın Kerkük'ün asıl sahibi Türkmenlerdir. Daha sonra bir Araplaştırma politikası içerisinde oldu. Kerkük'ü Araplaştırmaya yönelik özellikle de Saddam rejimi tarafından. Ve iki bin üçten sonraki döneme baktığımız zaman bir Kürtleştirme politikasına girdi Kerkük. E, ta ki iki bin on yediye kadar. E, o süreç içerisinde bir Kürtleştirme politikası olmuş olsa dahi e, burada bulunan Türkmenler hep e, buranın asıl sahibi olduklarını, hani e, şöyle söyleyeyim, bir misafirin gelir ya, sen o misafiri ağırlarsın ama ev sahibi sensin. Türkmenler her zaman bunu yapmışlardır e, ve bunu yapmaya da devam edeceklerdir. E, her zaman diğer etnik gruplarla iyi ilişkiler içerisindeler. E, ortayı bozmaya çalışan veyahut da e, insanların akıllarını karıştırmaya çalışan, farklı mesajlar vermeye çalışan bazı taraflar vardır, bazı siyasetçi taraflar vardır, bazı çıkarcı siyasetçi taraflar vardır. E, bu yeterli mi? Yani bundan sonraki dönemde bir etkileyici olur mu? Ben bir etkisi olacağını zannetmiyorum. Çünkü artık e, herkes gerçekleri çok iyi bir şekilde görmeye başladı.
Mesela biraz daha derin konulara girmek gerekirse şunu sorayım. Türkiye'nin Türkiye'nin Irak'taki etnik gruplar arasında Türkmenlere yönelik yardımları daha mı acaba?
Evet. Hı.
Onlara hadi diyelim ki nasıl denir? Daha mı iyi bakıyor diyeyim.
Şöyle söyleyeyim ben. E, şimdi tabii ki de e, Türkmenlere yakın olduğunu söyleyebilirim. Ama bir patlama olduğu zaman özellikle de e, terör örgütlerinden e, arındırılan o bölgelerde e, yaralılar vardı. Bunlar arasında Peşmerge de vardı. Onlar bile Türkiye Cumhuriyeti'ne gönderildiler ve tedavileri orada yapıldı. O zaman demek ki neymiş? Bir ayrımcılık yok. Yani sen ilk önce insan gözüyle bakıyorsun. İnsan gözüyle bakıyorsan da bir sorun yoktur. Ama dediğim gibi bunu farklı anlatmaya çalışan taraflar vardır.